Selamun Aleyküm. 24 Mart'ta dünyada ve Türkiye'de neler yaşandı? Tarihte bugün hangi gelişmeler oldu? Hep birlikte bakalım. 24 Mart 1394. Moğol İmparatoru Timur, tarihin en eski kentlerinden Diyarbakır'ı işgal etti. 1882. Robert Koch, verem hastalığına neden olan bakteriyi keşfettiğini duyurdu. Bu buluşuyla 1905 yılında tıp alanında Nobel ödülünü aldı. 1926. Türkiye'de petrol arama ve işletmesinin devletçe yönetilmesini öngören kanun mecliste kabul edildi. 1998. Hindistan'da çıkan fırtınada 250 kişi öldü, 3000 kişi de yaralandı. 1999. NATO, Kosova'daki çatışmalar üzerine Yugoslavya'ya karşı hava harekatı başlattı. İkinci Dünya Savaşı'ndan beri Avrupa'daki en yoğun bombardıman olan müttefik gücü harekatı, Kosova'nın Sırbistan'dan ayrılmasına neden oldu. 2004. Şeyh Ahmet Yasin'in terör rejimi İsrail tarafından şehit edilmesinden sonra Abdülaziz Rantisi Hamas lideri olarak ilan edildi. 2011. Afganistan'ın Kandahar eyaletinde silahsız sivilleri katletmekten yargılanan ölüm tugayına mensup ABD'li 5 askerden biri olan 23 yaşındaki Morlock, 3 farklı olayı da bilinçli olarak işledikleri cinayetlerden dolayı 24 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Duruşmada amacımız öldürmekti diyen Morlock, cinayetlerin meşru müdafaa sanılması için cesetlerin yanına silah koyduklarını da itiraf etti. 2014. Batı Afrika ülkelerinden Gine'de Ebola virüsünün yol açtığı salgın sonucu yaklaşık bir ayda 59 kişinin öldüğü bildirildi. Salgın Gine'de 20 yıl sonra ortaya çıkan ilk Ebola salgını oldu. 2015. Barcelona'dan Düsseldorf'a giden yolcu uçağı Fransa'nın güneyinde düştü. 6 uçuş görevlisi ve 144 yolcu hayatını kaybetti. 27 yaşındaki yardımcı pilotun uçağı bilinçli olarak düşürdüğü iddia edildi.
2016 Hollanda'nın Lahey kentindeki eski Yugoslavya Uluslararası Ceza Mahkemesi, katil Radovan Karadzic hakkında soykırım, insanlığa karşı suç işlemek ve savaş kurallarını ihlal etmek suçlarından 40 yıl hapis cezası verdi. 2016 Kişisel verilerin korunması tasarısı Meclis Genel Kurulu'nda kabul edilerek yasalaştı. Kanuna göre kişisel veriler ve özel nitelikli kişisel veriler ilgili kişinin açık rızası olmaksızın işlenemeyecek. 2017 WikiLeaks, ABD İstihbarat Kurumu CIA'nin iPhone cihazlara geri dönülemez bir şekilde sızmış olabileceğine dair belgeler yayımladı.